Herkese merhaba. Yeni nesil geometri serimize devam ediyoruz. Yine sırada bir yapıştırma sorusu var. Çok zor bir soru değil ama tabii bilmek lazım. Bildikten sonra hiçbir şey zor değil. Bilmediğinizde en kolay soru bile tabii ki zor gelecektir. Yani şunu iddia etmiyoruz arkadaşlar. Y K S'de bütün sorular çok zor değil zaten. Çok zor deyip eleyici dediğimiz soruların sayısı sınırlıdır. Bunun dışındaki sorular kolay ve orta seviye sorulardır tabii ki. Yani kendimizi sürekli böyle çok abartı, zor sorulara da adapte etmek çok anlamsız aslında. Yani hepsinden karşılaşacağız. Bunu bilmek lazım. Ama tabii ki esas olan nedir geometride? Özellikleri bilmektir ve bunları kullanabilme becerisidir ve tabii ki bol bol tecrübe işidir arkadaşlar. Şimdi e, soruya baktığımızda yeşil, mavi ve sarı üçgenler var. Bunu üst üste koyup bir e, kule gibi bir şey oluşturmuş. Ve buradaki önemli kısım şu bence. İşte A B C D'ye paralelse eğer demiş ki e, işte bu şeklin yüksekliği nedir? Komple yüksekliği arıyoruz. Yani şunu arıyoruz arkadaşlar. Şu uzaklık nedir diye arıyoruz. Bu paralellik bize şunu söylüyor arkadaşlar. Eğer bu paralelse e, burası da dik, burası da dik. Yani aslında üç üçgenin de yüksekliklerini bul ve topla demiş. Yani çok basit aslına bakarsanız. Bakın şurada bir dik indirdiğimizde eşkenar üçgende hatırlarsanız burası otuz altmış doksan üçgeni olacaktır. Burası iki kök üç ise otuzun karşısı iki kök üç ise altmışın karşısı kök üç katıdır. Ki bu da altıdır. Yani burayı altı birim bulmuş olduk. E, sarı üçgen yüz yirmi otuz otuz üçgeni. E, şimdi bu şununla ortak değil mi? Bakın şurası iki kök üç ise bakın buradan bir dik indirdiğinizde aslında burada bir otuz altmış doksan üçgeni oluşuyor. Ama biz neyi bilmiş oluyoruz? altmışın karşısını iki kök üç olarak bilmiş oluyoruz. O zaman otuzun karşısı ne olacak? iki olacak. Yani burası da ikiymiş. Ve son olarak altı kök üç kenarına sahip eşkenar üçgenin yüksekliğini bulalım. Burası altmış. Burası üç kök üç, üç kök üç bölünecek. otuzun karşısı üç kök üç ise altmışın karşısı kök üç katı. Yani dokuz olacaktır. E burası da dokuz. E ne oldu tamamının toplamı? on yedi olarak bulunur arkadaşlar. Cevap C şıkkıymış. Güzel çıtır bir soru. Çöz geç diyoruz biz bunlara arkadaşlar. İyi çalışmalar. Hızla çalışmalara devam. Bırakmak yok. Motivasyonumuzu hiçbir zaman yitirmeyeceğiz. Bir soruyu çözemedik, bir dahakine. İkinciyi çözemedik, üçüncüye. Beş tane çözemedik, altıncıyı. On tane çözemedin, on birinciye uğraşmak zorundasın. Bunu unutma. Yani bırakmak gibi bir lüksümüz yok. Biz daha güçlüyüz, yapabiliriz arkadaşlar.
İyi çalışmalar diyorum. Görüşmek üzere.